Selamünaleyküm Abdestli Hoca T V izleyicileri. Gençler Yarışıyor adlı programımızın yepyeni bir bölümüyle karşınızdayız. E, şimdi yarışmacı arkadaşımızı yanıma davet ediyorum. Hoş geldin. Nasılsın, iyi misin?
Hoş buldum, iyiyim. Siz nasılsınız?
Çok şükür. Birazcık kendinden bahsedebilir misin?
Bahsedeyim. Ben İlyas Taha Karalı, on altı yaşındayım. Adana Kozanlıyım.
E, çok güzel. E, istersen ben biraz programdan bahsedeyim, yarışmadan bahsedeyim. E, üç tane sorumuz olacak. Her soru için otuz saniye süren olacak. Bilirsen de tüm soruları ödülümüz olacak. Hazır mısın? Başlayabilir miyiz?
Hazırım, başlayalım.
Birinci soru. Dinen hüküm koyucu sayılan ve şari olarak ifade edilen ile kastedilen nedir?
Vallahi bilemedim.
Ee, sana bir ipucu vereyim. Bizi yaratan kimdir?
Allahu Teala,
Gönderdiği elçilere ne denir?
Peygamber,
Ee, onları ikisini birleştirelim.
Allahu Teala ve peygamberler.
Evet, Allah ve Resulü olacaktı. Şimdi tebrikler. İlk, birinci soruyu bildin. Biraz zor bir soruydu. Ee, şimdi ikinci soruya geçelim. Efendimizin devamlı olarak yaptığı sünnetlere ne denir?
Devamlı olarak yaptığı sünnetler.
Tarzı M ile başlıyor.
M. M. Müekket sünnet mi?
Evet, doğru. Tebrikler. Ee, ikinci soruyu da bildin. Şimdi sonuncu soru. Yani sonuncu soru hakikaten biraz zor. Haberin olsun. Herkesin bireysel olarak yapmak zorunda olduğu ibadetlerin hükmü nedir?
Bireysel olarak yapmak olduğu. Farz.
Farzın bir çeşidi.
Farzı, farzı kifaye falan.
Ya işte belki o ya da öbürü de olabilir. Yani iki tane şıkkın var.
Farz-ı kifaye diyorum.
Ee, bilemedin. Farzı aynı olacaktı. Aynı kişisel olan, olan farzdır. Ee, sana bir hediye veremeyeceğiz. Ee, yarıştığın için çok teşekkür ederiz. Ee, program hakkında ne düşünüyorsun? Nasıldı?
Program e, gerçekten çok güzel bir program. Buradan Abdestli Hoca T V'ye çok teşekkür ederim. Beni de bu yarışmaya kattıkları için. E, biraz zordu sorular ama şimdi ben bunlara bir çalışayım, daha iyisini öğrenelim. Daha iyi bir şekilde döneriz inşallah.
Yani eksiklerden arınmak dileğiyle. Allah'a emanet ol. Başka bir yarışmada daha güzel yerlerde görüşmek üzere. Esselamu Aleyküm. Gençler Yarışıyor adlı yarışmamızın da bu bölümünde sonuna gelmiş bulunmaktayız. İzlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Kanalımıza abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Allah'a emanet olun. Esselamu Aleyküm.